Transformers Prime'da önceki bölümde.
Iacon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da elimizde geminin çözdüğü dört koordinat dizisi bulunuyor.
Eğer Iacon cihazlarını Decepticonlardan önce bulma fırsatımız biraz bile varsa ayrı ayrı aramak zorunda kalacağız.
Çoklu hava filolarını yollayarak dört koordinatı da aynı anda takip edebileceğiz.
Ben de Antarktika'ya yola çıkacağım. Sana gelince eski dostum, görevinde yanında biri olmasını isterdim.
Ciddi olamazsın. Wheeljack dik başlıdır, geçinilmesi zor.
Wheeljack oldukça becerikli bir asker. Geçici olarak yanında gelmesi akıllıca olurdu.
Patron seni korumamı söyledi ha?
Şunu bilmelisin, Optimus senin denetim altında tutulman gerektiğini düşünüyor.
Uslu duracağımdan emin olabilirsin doktor.
Lütfen bana doktor deme, olur mu?
Sen nasıl istersen kırmızılı. Yani Prime ekibinin hepsi dört Iacon kalıntısının peşine düştü, öyle mi?
Şu anda bilinen dört kalıntının.
Daha fazlası mı var?
Iacon veri tabanının tamamı şu anda Megatron'un elinde. Daha kaç kalıntı ya da Decepticon kitle imha cihazı olduğunu henüz bilemiyoruz.
Sakin ol doktor, ben yanındayım.
Bana doktor deme ve kimsenin yanımda olması da gerekmiyor. Cybertron mücadelesinde cesaretimi kanıtladım.
O zaman iyi ki yanımdasın şampiyon. Çünkü peşimizde birileri var.
Soundwave!
Megatron'un iletişim amiri mi?
Aynı koordinatları izliyor olmalı.
Bir şeye tutulsan iyi edersin.
Amacın bize zarar vermek mi?
Bu da ne?
Soundwave'in gözetleme aracı Laserbeak.